Beni gördün. Beni gördün mü? Gülümsemesi Part PT3 olmadan beni görmeyenler. İşte bunlar bana abone olmayanlar. Bana vuranlar. Yani <laughs> bana abone olmayanlar. Ra gülümüm. Bana abone olmayanlar bana ne yapar? PT3. Lan gel. E ben bunu da tutamıyorum. Daha doğrusu. Onu nasıl tuttum? O bizim takımın derken oyunda öyle bir sistem yokken nasıl tuttum? Ben yoksa oyun sistemini mi bozdum az önce? Olur yoksa oyun bozulur anlamında. Hop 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 hop. Hayır. Hayır gel gel. Ya. Ya PT3'teyiz, PT3'teyiz. Ben onu bile yapmayın ya. Bir saniye. Ya abone olmuşsun değil mi? Şaka şaka. Bunu hiç bölümde yapıyorum. Tabii biz adamız. Bak Musa hoş geldin. Mavi ekran. Bak Musa hoş geldin. Bak. Keşke bak. Gerçek hayatta da bakmış olsa. Dur. La sesimi gerçekten bozmuşum. O zaman ne olursun düzel. Yavrum sadece burada da oyun mu bitti? Hayır lütfen bak video.
Böyle mi cidden? Sen şaka mısın abi ya? Oha! Oha! Ne yapıyorsun? Ha burası şey, dur. Dur dur. Burada dünya boşluğu. Ver şey olsun, dur. Şey gelsin. Aa! Ben çıkmayacağım, bana ne yapıyorum? Şimdi şey olacak. Bu arada ben smile mıydım? Ona da bakamıyorum. Muhurtanın koleksiyon. Nice. Ben ölmedim. Dosta.
Evet arkadaşlar, neyse böyle bir şey varsa böyle bir şey yanlışlıkla yere falan attım. Ama hiçbir şey olmadı. Çiçek falandı. Yani videoda daha bir şey falan yapacaktım. Ama sözümü geri alabilirim. Evet arkadaşlar, Çin'e hiçbir şey olmamış. Yani ben oyundan çıkmak zorundayım. Aga be. Üf, üf. Arkadaşlar çok ses gelmiş olabilir. Neyse arkadaşlar. Ben bunu düzeltirim. Sonra PT 4'ü de yarın atarım. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bakın kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.